Fadi Mutfak'tan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kandiliniz mübarek olsun. Bugün kandil simidi yapıyoruz hep beraber. Malzemelerimiz 150 gram tereyağım var. 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 tatlı kaşığı tuzumuz ve 1 tatlı kaşığı şekerimiz, 1 yemek kaşığı mahlebimiz var, silme ama. 1 yemek kaşığı sirkem var, elma da olur, üzüm sirkesi de olur. 5 yemek kaşığı su, kabartma tozumuzdan 1 tatlı kaşığı kullanacağım. Unumuzu da 4 su bardağı olarak ayarlayalım. Ekleme ya da çıkarma yaparsak hep beraber yaparken konuşuruz. Şimdi işlemlerimize başlayalım. Kasemizin içerisine yumurtamızı kıralım. Bütün malzemelerimizi kasemizin içerisine un hariç hepsini alacağız. Şöyle alayım kasemi. Bir tane yumurtamızı koyduk. Tereyağımızı, malzemelerimizin hepsi oda ısısında olmalı. Ona dikkat edelim. Sıvı yağımız bir çay bardağı. Sirkemiz bir yemek kaşığı. 5 yemek kaşığı suyumuz. Birer tatlı kaşığı tuz ve şeker. Ve mahlebimizi de koyalım. Şöyle bir karıştıralım. Şöyle yumurtamızı bir çırpalım kenarda. Elimle tereyağımı böyle güzelce bir yumuşatıyorum. Şimdi bir su bardağı unumuzu ilave ettik. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozumuzu da koyuyoruz. İkinci su bardağı unumu da ilave ediyorum. Bunu da karıştıralım. Üçüncü su bardağımız.
Dördüncü su bardağımızın da yarısını koyalım. Tekrar bir yoğuralım. 3,5 su bardağı olmuştu. Biraz daha ilave ediyorum. Tam 4 olmadı. 3,5 su bardağı unumuz yeterli geldi. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamurumuz var. Şimdi şekil yapalım. Ceviz büyüklüğünde böyle hamurlar alalım. Simidimizi yapmaya başlayalım. Böyle uzun rulolar yapıp uçlarını birleştirelim. Büyüklüğünü siz kendiniz nasıl arzu ediyorsanız. İstediğiniz büyüklükte simitlerinizi yapabilirsiniz. Şu boyut daha güzel oldu sanki. Bu boyutta yapalım. Tepsimize alalım. Şimdi böyle çeyrek çay bardağından biraz daha az pekmezim var ve onu tamamlayacak. Gördüğünüz gibi çay bardağı suyum var. Üst tarafından bir parmak eksik. Suyumu ve pekmezimi bir kasemin içerisinde karıştırıyorum. Bu kandil simitlerimizi bu karışıma batırıp sonra da susama batıracağız. Onu bir çırpalım. Tepsime de simitlerimin bir bölümünü böylece yerleştirdim. Bunlara yumurta sarısı sürüp sadece çörek otu atacağım. Susamlayacaklarımı ise bu karışımlara batırarak tepsime yerleştireceğim. Şöyle güzelce karışmasını sağlayalım pekmezimizle suyu. Simitlerimizi önce bu karışıma, sonra da susama iyice batıracağız. Evet, önce pekmezli karışımımıza, sonra da susamımıza. Böyle tepsime dizeceğim. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, fadimutfak.com'u ziyaret etmeyi unutmayın lütfen. Evet, tepsimize diziyoruz. Susamsız olan simitlerimin diğerlerine sadeler görüyorsunuz. Yumurta sarımının içerisine bir çay kaşığı pekmez ilave ettim ve onlara çörek otu serpeceğim. Yumurta sarımı şimdi karıştırıyorum ve onlara süreceğim.
Şimdi yumurta sarılarımızı sürelim. Simitlerimizin üzerini çatalla şöyle bir çiziyorum. Üzerine de çörek otu serpeceğiz. Kandil simitlerimiz hazır. 180 derecede fırınımı açtım, ısınıyor. 20 dakika yeterli olur. Ama siz kendi fırınınıza göre ayarlarsanız daha güzel olur tabi. Kandil simitlerimiz pişti. Şimdiden afiyet olsun, hayırlı kandiller. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.